Mortal Kombat Ghostface. Evet, yıllardır beklenen an gerçekleşiyor arkadaşlar. Mortal Kombat'a biliyorsunuz Ghostface karakteri geliyor ve ilk trailer'ı, ilk oynanış görüntüleri yayınlandı. Ve bu videoda sizlerle birlikte ilk kez izleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten uzun zamandır bu karakterin Mortal Kombat'a gelmesi isteniliyordu ve sonunda hayallerimiz gerçek oluyor. Ghostface biliyorsunuz Scary filmindeki karakter ve sonunda Mortal Kombat evrenine giriş yapıyor. Bana da söylediğiniz sevgili dostlar, bunun videosunu çek, bunun videosunu çek diye. Ben de o ara Outlast hikaye belgesel videosuyla uğraşıyordum. Evet, bu arada şunu belirteyim arkadaşlar. 1-2 gün daha gecikebilir Outlast belgeseli videosu. Normalde şu an arkadaşlar 16 Kasım tarihindeyiz. Yani cumartesi günündeyiz. 17 Kasım pazar günü yayınlamayı planlıyorum ama böyle pazartesi, salı gününe kayabilir. Haberiniz olsun, çok uğraşıyorum çünkü ve benden beklemediğiniz tarzda kalitede bir video gelecek. Yani çok fantastik bir video sizleri bekliyor. Introsundan sonuna kadar arkadaşlar. O yüzden lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yani en en geç salı günü kanalda olacak. Beklediğinize de değecek. Şimdiden kusura bakmayın. Pazar günü dediğim için sizlere topluluk sayfasında öyle demiştim çünkü pazar günü gelecek diye. Ama beklediğinize değecek arkadaşlar. Lafı uzatmıyorum. Mortal Kombat Ghostface'ten devam ediyoruz. Ve tabii ki de arkadaşlar bu video lütfen şöyle güzel bir beğeni atalım. Aboneliklerinizi bekliyorum ve yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk kez göreceğim abi. Çok heyecanlıyım. Warner Bros. Sunar. Hadi bakalım abi. Uy, bu bitiş şeyi mi lan? Herhalde kazandığın zaman ki victory.
That anyone could be so cold-hearted.
Are you really one to be thrown stone?
<laughs> Sub-Zero ile kapışacağız. Hadi bakalım. Sonra bana Sub-Zero düşmanı demeyin arkadaşlar. Al. Yapımcı bile Sub-Zero ile kapıştırıyor. Yani Ghostface'i. Ondan sonra bana laf atmayın lütfen. Hadi gir. Kombat'a gir abi. Gameplay'e gir. Hadi. Uy. Ne? İki tane mi? Aha, bıçağı verdi. <laughs> İki tane.
Fight!
Savaşmak ah. Tamam. Oo, kombatta da var. Vay. Ona <laughs> o yerdeyken vuruyor. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Yerdeyken sürünerek vurması çok güzel detay. Of. Of, hava komboları da çok güzel duruyor. Wow.
I hear you've got quite a scream.
<laughs> Çok güzel.
I will be glad to let you hear it.
Çok güzel. Sindel'e çok güzel gönderme. Of, sağlı sollu arkadan önden. Yanlış anlama Sindel'cim.
Baba bu ne? Abi çok iyi geliyor. Çok heyecanlandım. Direkt videosunu çekiyorum geldiğinde arkadaşlar ilk gün. Oha koşuyor, bir dakika bir dakika, ne? Koşarak mı geldi oradan? Ulan koşuyor bak, çok güzel. Of çok iyi.
I love I can kill you again and again.
You will not succeed even once.
<laughs> Ölmüyor ya abi, sürekli canlandığı için. Seni tekrar tekrar öldüreceğim. Vay anasını sayın seyirciler. Aa, telefon araması. Çok güzeldi bir gönderme. WhatsApp muhabbeti. Of. İnşallah o WhatsApp muhabbeti de olur ya. Scary Movie'de biliyorsunuz arkadaşlar. Efsane. Of of, şu vuruş da çok güzel. Aha. Geliyor Fatal Blow. O tencereyle vuruyor. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Of. Ay, elini kesti.
Finish him.
Geliyor, Fatality geliyor. İzliyoruz abi. Buna. Bu ne lan?
What? Oh, come on! This is bullshit! He's a dude with a knife!
Oho çok iyi. Oo çok iyi. Os.
Fatality.
Çok yaratıcı.
Ghostface wins.
Mükemmel.
Flawless victory.
Mükemmel. Çok yaratıcıydı lan. Aa, Animality'si de geliyor. Abi çok yaratıcıydı. Ne zaman çıkıyor şimdi? Arkadaşlar ne zaman çıkıyordu görmedim ben, şu an kafam yandı, çok çok iyiydi. Dur bakayım, Ghostface 19'unda çıkıyor arkadaşlar, 2-3 gün sonra, yani muhtemelen ben Outlast belgesel videosundan sonra, hikaye belgesel videosundan sonra direkt arkadaşlar Ghostface videosuyla karşınızda olacağım. Bir şey yaparız, kule yaparız. Aşırı güzeldi abi. Aşırı güzeldi arkadaşlar. Çok heyecanlandırdı beni. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben yani tutuldum. Ya şu ana kadar en heyecan verici, yani bu aralarındaki birçok karakter gayet Omni-Man'den falan da hoştu ama şimdi Ghostface daha da böyle tanıdık olunca eskilerden falan çok daha böyle hoşuma gitti ya arkadaşlar. Yani Fatality'si falan çok eğlenceli, hareketler çok eğlenceli, air komboları çok iyi. Ya her şey çok iyi yani. Özellikle şu telefon kısmı neredeydi? Arama kısmı vardı, o çok eğlenceliydi ya. Bir de yerde sürünmesi falan çok... Bak bu işte. <laughs> Ya şey vardı ya bir de what's up diye bir tip vardı ya arkadaşlar, böyle tip yapıyordu. Surat ifadesi. Onu da koymalarılar bence yani. Kesin onu da koymaları gerekiyor. Çok çok iyiydi gerçekten arkadaşlar. Yani şu an izlediklerime 10 üzerinden 10 veririm. Bir de şu sürünmeyi merak ediyorum abi. Neredeydi o sürünme? Şuna çok güldüm abi ya. Bak bak bak. <laughs> Çok troll. Çok troll abi. Çok güzel, çok güzel. Her şeyi çok güzel arkadaşlar. İki tane Ghostface olması da böyle çok psikopat olmuş yani. Aşırı psikopat. Bak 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 bak. Tutuyor diğeri çekiyor abi, atıyor.
I hear you've got quite a scream.
Bir de çok iyi bu Sindel de çığlık attığını görünce. Çok güzel abi. Ona da güzel bir gönderme. Ben muhabbetleri de çok merak ediyorum. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Sırf böyle Ghostface diğer karakterlerle sohbetini böyle hani ettiği muhabbetleri böyle bir video haline getirsek ne kadar komik olur değil mi? Güzel bir video konsepti. Bak bunu düşünebilirim. Bunu düşünebilirim abi. Genel olarak çok başarılı arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazın. Abone olmadıysanız hala abone olmanızı tavsiye ediyorum bu kanala. Çünkü önümüzdeki günlerde acayip videolar geliyor. Outlast, Mortal Kombat videoları gelmeye devam ediyor. Yeni korku oyunları vesaire. Ve bu videoda güzel like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar ben Outlast belgesel videosunu yapmaya gidiyorum. O videodan sonra bu videoyu çekeceğim. Güzel günler bizleri bekliyor. 100.000 abone artık olalım. 100.000 abone olalım. Ya ölene kadar ya da öğlene kadar olacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.